Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, dün gece Kadir Gecesi'ydi. Yine Kadir Gecesi'nden sonraki geceler de çok kıymetli geceler. Malum Peygamber Efendimiz Kadir Gecesi'ni son on günde arayınız buyuruyor. Bundan dolayı son on günü özellikle Kadir Gecesi olarak bilmeliyiz. Yine bu gece kılınacak çok muhteşem bir namaz var. Bu namazı mutlaka bu gece kılalım. Yatsı namazını kılıp, teravih namazını kılıp, vitir namazını kılıp en son bu namazı kılalım arkadaşlar. Eğer isterseniz gece yarısı da kılabilirsiniz ya da sahurdan önce de kılabilirsiniz. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, bu gece bir kimse bir Fatiha ve üç İhlas ile iki rekat namaz kılsa anasından doğduğu gibi günahlardan arınır ve kıyamette hesaptan kurtulur. Öncelikle bu namazın niyeti şu şekilde olmalı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için Ramazan-ı Şerif'in yirmi sekizinci gecesi kılınacak olan iki rekatlık nafile namazı kılmaya. Allahu Ekber diyorsunuz. Subhaneke okuyorsunuz arkadaşlar. Sonra Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fatiha okuyorsunuz. Fatiha'dan sonra Besmele çekiyorsunuz ve üç İhlas okuyorsunuz. Yani Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bunu üç defa okuyorsunuz arkadaşlar. Sonra rüküye gidiyorsunuz. Rüküde Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim, Semiallahu limen hamide, Rabbena lekel hamd, Allahu Ekber deyip secdeye gidiyorsunuz. Secdede üç adet Subhane Rabbiyel A'la okuyorsunuz arkadaşlar. Ve doğruluyorsunuz. İkinci secdeye gidiyorsunuz. Yine üç adet Subhane Rabbiyel A'la okuyorsunuz. Ve ikinci rekat için ayağa kalkıyorsunuz kıyama. Kıyamda yine besmele çekip Fatiha okuyorsunuz. Sonra yine besmele çekip üç adet peş peşe İhlas okuyorsunuz. Sonra rüküye gidiyorsunuz tekrar. Rüküde Subhane Rabbiyel Azim üç adet. Sonra secdeye gidiyorsunuz. iki secde. Secdelerde yine Subhane Rabbiyel A'la okuyorsunuz ve oturuyorsunuz arkadaşlar. Oturunca Ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena atina ve Rabbena gfirli dualarını okuyorsunuz ve selam veriyorsunuz arkadaşlar.
Sonrasında bu geceye özel duanızı edebilirsiniz ya da istediğiniz ne varsa yine ellerinizi Allah-u Teala'ya açıp iltica ederek, yalvararak, yakararak Allah-u Teala'dan ne isterseniz isteyin inşallah. Kabul olacaktır dualarınız. Bu namazı kılanlar için çok güzel bir müjde var yine. Ne demiştik? Bu namazı kılan kişi Peygamber Efendimizin buyurduğu veçhile anasından doğduğu günkü gibi tertemiz olur. Yani bütün günahlarından arınır, bütün günahları silinir ve kıyamette de hesaptan kurtulur. Biliyorsunuz kıyamet geldiğinde, kıyamet sonrası mahşer günü hesap vakti, kim zerre kadar bir sevap işlediyse onu götürecek. Kim de zerre kadar bir kötülük işlediyse onu götürecek arkadaşlar. Bundan kaçış yok. Böyle büyük bir mahşer anında, yani rezil olmak da var herkese karşı. Böyle bir mahşer günü hesaptan kurtulmak gerçekten çok büyük bir olay. İnşallah Ramazan-ı Şerif'in yirmi sekizinci gecesi hürmetine bu namazı kılanlar kıyamet günü hesaptan kurtuluşa erecekler. Yani hesaptan muaf olacaklar. Bunu Peygamber Efendimiz buyuruyor arkadaşlar. Tabi bu inançla kılarsanız olur. Yani inanma, inanmadıktan sonra hiçbir şey olmaz. Yani birileri çıkıp şöyle diyebilir: hadi canım oradan iki rekat namaz kılacağız da kıyamet günü hesaptan mı kurtulmuş olacağız diyenler olabilir. Ama Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de benden namazla isteyin diyor. Yani dualarınızı namazla birleştirin buyuruyor Allah-u Teala. Bundan dolayı Allah-u Teala istedikten sonra gerisi kolay. O ol derse her şey olur arkadaşlar. Yani siz bir takım insanlara kulak asmayın. İnşallah bu gece namazı kılın. Bu iki rekat namazı kılın ve mahşer günü hesaptan kurtulacağınızı ümit ederek içinizdeki tüm şüpheleri arındırarak bu namazı kılın. İnşallah o gün geldiğinde göreceksiniz bu namazın size nasıl faydası olacak. Nasıl da sizi kıyamette o mahşer anındaki bütün zorluklardan sizi kolaylığa çıkartacak. İnşallah bu namazı mutlaka kılın arkadaşlar. Zaten bu geceden sonra iki gece kalıyor arkadaşlar. Ee, o gecelerde de yine çok güzel namazlar var. Yine birbirinden kıymetli namazlar var. Tabi teravih namazları da arkadaşlar hiç bırakmayalım. Yani zaten şurada kaldı üç gece. Teravih namazı için iki gece kaldı arkadaşlar bundan sonra. Bundan dolayı teravih namazlarımızı aksatmayalım, mutlaka kılalım. Çünkü teravih namazları Peygamber Efendimizin mutlaka kılmış olduğu bir namaz. Bundan dolayı bizler de kılalım arkadaşlar, bırakmayalım inşallah.
Ve bayramla ilgili yine özel videolar gelecek. Bayramda neler yapabiliriz? Bayram sabahı ne gibi ibadetler yapabiliriz? Ne gibi dualar edebiliriz? Bunları konuşacağız arkadaşlar bayram sabahında. İnşallah siz bu namazları kılmaya devam edin bayrama kadar. Yine bayram günleri, bayramın birinci, ikinci ve üçüncü günleri yapılacak olan zikirlerden, tesbihlerden de bahsedeceğiz. Kanalıma henüz abone değilseniz arkadaşlar mutlaka abone olun. İlk defa videolarımı dinleyen kişilere söylüyorum. Abone olun ve bildirim zilini açın ki videolardan anında bildirim gelsin inşallah. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Instagram olan herkesi beklerim arkadaşlar. Hepiniz davetlisiniz inşallah. Allah'a emanet olun. Ramazan-ı Şerif yirmi sekizinci gece hepimiz için mübarek olsun. Hoşçakalın.